Yapraklarını sarma arkadaşlar. Saplarını da yumurtayla kavuracağım. O kadar güzel oluyor ki. Evet arkadaşlar, içimizi mükemmel şekilde bütün malzemelerle, kıymayla hepsini karıştırdık. Şöyle pazılarımı da. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Benle Prenses Torun bahçeye indik. Evet arkadaşlar, pazının yanına geldik. Pazılarım da çok güzel olmuş. Yağmurun bol bol yağması yeşilliğe çok faydalı oluyor. Şimdi yapraklarımızı toplayalım, sonra sapları toplayalım arkadaşlar. Yapraklarını sarma arkadaşlar. Saplarını da yumurtayla kavuracağım. O kadar güzel oluyor ki. Evet arkadaşlar, ev zeytinyağımız.
Yemek, yemek, yemek. Yemek, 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 yemek. Yemek, yemek, yemek.
Evet arkadaşlar, içimizi mükemmel şekilde bütün malzemelerle, kıymayla hepsini karıştırdık. Şöyle pazılarımı da, yapraklarımı sıcak suda şöyle biraz beklettim, söndü. Şöyle bir tencerede kuru patlıcan, kuru biber, kuru acur. Onları da. Evet arkadaşlar, pazımı sardım. Şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı. Şöyle ev yapımı nar ekşisi üç kaşık kadar arkadaşlar. Karışık dolmamı da doldurdum. Karışık dolmama sadece zeytinyağı gezdireceğim arkadaşlar. İçine sumak, toz sumak koyduğum için iki küçük kepçe zeytinyağı gezdirdim. Şimdi Az bir şeyi azar azar su ilave edip kısık ateşte pişirelim. Evet arkadaşlar, pazı yaprağımız pişti, sarmamız. Bunu servis yaptım. Şöyle karışık dolmamız da pişti. Şöyle servis yapalım. Şöyle dökelim, önce bir soğusun. Evet arkadaşlar, dibine de şöyle yaprak dizmiştim. Çok güzel. İsteyen pazı yesin, isteyen karışık dolma yesin. Umarım tarifimi beğenir yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.